Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bedirhan ile birlikte Squid Game 3, yani 1, 2 ve 3. sezondaki oyunları oynayacağız. Evet Bedirhan, hazır mısın? Ama önce marketten bir şeyler alalım. Dişi Bedirhan. Dişi Bedirhan var. Dişi Bedirhan falan. Biz Bedirhan'ı alalım. Bedirhan iyidir kardeş. Evet. Şimdi başlıyoruz. Bedirhan yapabilirsin Bedirhan. Lan. Oğlum bu Sprunki'deki Venda değil mi? Oğlum Venda sen ne ara geldin Venda? Venda abla, Venda abla. Çok göbek yapmışsın sen. Venda teyze ya. Oğlum Venda teyze, Venda teyze geliyorum. Dombili teyze ya. Venda geliyorum ben Bedirhan. Oğlum Sprunki ne alaka? Gerçi doğru, bu oyunu ben daha önce... Bu arada arkadaşlar lanet olası Mobizen'leyim. Aha, çocuk oyuncağı bu. Evet. Çok mutluyum. Aha şimdi halat çekmedeyiz. Halat çekeceğiz. Şimdi 001'in bir taktiği vardı. Önce sabit kalın arkadaşlar, sabit kalacağız arkadaşlar. Arkadaşlar sabit kalsanız mal mısınız? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ha tamam. Şimdi çekin. Çek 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 çek. Kazandık. Bu arada arkadaşlar o kadar çok reklam var ki ve benim o kadar çok sinir krizi geçirdiğim yer var ki oraları keseceğim. Evet, cam oyunu. Ben camcıyım. Bakıyorum. Allah. Ablacım sen git. Teşekkür ederim ablacım. Ha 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 enayi. Lan geri zekalı niye oraya atlıyorsun salak? Abla geç yoksa iterim seni geri zekalı. Ha ha ha. Loser. Ne zıplıyorsunuz? Oğlum böyle devam ederse ben öleceğim. Hadi çilek. Çilek kız. Senin çizgi filmin var değil mi? Bok gibi çizgi film. Teşekkür ederim çilek kız. <laughs> Geberin. Evet kazandık. Evet son oyun. Şimdi herkesin anasını laciverte. Lan geri zekalı, geri zekalı.
Ulan şimdi ağzınız, şimdi ananızı lacivertte boyadım. Ananı avradı. Ulan gelin lan. Şerefsiz. Öl lan. 002. Evet, geber. Hayır. Sen bu. Hayır. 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 Kendisine bıçak sapladı. Hepsi senin yüzünden ahmak. Hepsi senin yüzünden. Hayır, arkadaşım öldü ama tüm parayı ben kazandım. Ha enayiler. Baskın baskın baskın. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Geber lan geber amına. Ben taramalı tüfek Necmi'yim. Ne Necmi'si oğlum? Arkadaşlar savaştayım şu an. Adamların iç merkezini geri zekalıların. Canım çok az arkadaşlar. Yaralandım arkadaşlar. Yakalayacaklar bizi. Aha. Hop, kapıdan geçtim. 222. Ver bana bebeğini. Heh, aldım. Odamı toplamadım. Sütümü içtim. Haydi gel süt içelim. Oh, arkadaşlar 222'nin bebeğini aldım ve geçtim. Ama 222 öldü. Çünkü iki geri zekalı oğlum. Arkadaşlar son oyun. Bebek elimde. Hepiniz. Hepiniz. Bebek ağlama. Allah. Ha tamam. Oh, tamam. Katana. Su nefesi 31. biçim. Geber amına. Lan ölüyorum. Bak 333 çağırırım ha. Lan geber. Aha 100 numara. Gel buraya 100 numara. Öldürdüm. Geber. Geber. Arkadaşlar yeter artık. Biz at değiliz.
Biz at değiliz. Biz insanız. İnsanlar.